Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün internetten harddisk aldım. İlk önce bunu almadan önce arkadaşlar dolaptan bir tane harddisk almıştım. üç yüz yirmi gigabayt. Bak adam ekran görüntüsünde sağlık testi yapmış bir tane programla sağlıklı gösteriyor, tamam mı? Tamam, ben de ona güvendim ve aldım. Ve getirdiğimde, getirdiğimde ben kendi programlarıma test yaptığım zaman
I'm gonna go down swinging. Look deep within. I get lost in the feeling. I'm going off, I know it's
e, hard disk'in dikkat artık yani her an gidebilirim e, bir sağlık durumu vardı ve çok fazla ölü sektörü vardı arkadaşlar. Yani orada yüzde yüz sağlık kısmı o programlarda hatalı gösteriyor arkadaşlar. Ben size iki tane program göstereceğim. Bir hard disk almadan önce arkadaşlar adama söyleyin. Şu programlardan birinde veya ikisinde, ikisi de olsa daha garanti olur. İkisinde sağlık testi yapın. Ona göre ben alacağım diye mesaj atın arkadaşlar. Yazın. Adam kabul ederse alın. Diğer türlü bak ben buna baktım arkadaşlar. Hard disk satanlar hep aynı program kullanıyor. Ya o program nesine bakıyor artık, dış görünüşüne mi bakıyor o hard disk, o e, depolama şeylerini ben de anlayamadım arkadaşlar. Ama bu önereceğim programlardan bir tanesi CrystalDisk arkadaşlar. Şöyle Crystaldiskinfo ile diğeri H D Tune. Şimdi ben bu önümüz, önümde görmüş olduğum hard disk'i sıfır aldım arkadaşlar internetten. Yaklaşık olarak üç yüz yirmi gigabaytlık bir hard disk. E, fiyatı doksan üç T L arkadaşlar. <clears throat> doksan beş pardon. doksan beş lira ödedim. Gerçekten de fiyatı uygun. İhtiyacım da vardı. Aldım arkadaşlar. Şimdi böyle klasik bir kutu açılışını yapıyorum. Evet. Güzel sarmışlar. Bakın içinden de statik elektriklenme olmasın diye bir poşete koymuşlar arkadaşlar. Harika yapmışlar gerçekten de. Süper. Şimdi böyle sakince açıyorum. Hard disk olduğu için fazla e, <laughs> hareket etmemesi lazım. Sert darbeler almaması lazım arkadaşlar. Pardon. Bak şöyle adamlar gerçekten de <laughs> güzel paketlemişler. Bu ne lan? Elim niye böyle renkli oldu? Kargo poşetinden dolayı sanırım. Aynen, büyük ihtimal. Bu ne oğlum? <laughs> Hafif bir sürttü elim. Bunu <laughs> nasıl bir şey olmuş? Bunu kullanırız arkadaşlar. Güzel patlatırız bak. Ay şurada mikrofon oraya. <laughs> Süper, ben bunu patlatırım sonra. Evet. Hard disk'i görüyorsunuz. Aha da böyle. Şöyle bir hard disk. Arkasını da göstereyim. O Samsung mu? Bu ne oğlum? Lan benim aldığım Samsung değildi ki. <laughs> Samsung çıktı. Bir de üstünde S, S şeklinde yazıyor. Lan acaba bu geri dönüştürülebilir mi? Bu geri dönüştürülmüş hard disk mi lan? Neyse ki gigabyte'a doğru ha. Ha. Neyse arkadaşlar. Çalışsın da, sağlıklı çıksın da. Gerisi önemli değil ya.
Oo. Aga o bayağı şey lan. Güzel. Sadece resimdekiyle var ya, gigabyte aynı ha. Neyse biz takalım şuna bir. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım bizim yüzümüzü kara çıkarma. Evet, takıyorum, taktım. Şimdi bunu bilgisayara bağlıyorum. Evet. Ekranda da göreceksiniz zaten arkadaşlar. Evet. Ne oldu lan? Çatır çutur etti ha. Abi yüzümü kara çıkarma be abi ya. Bu ne oğlum, çalışmıyor. <laughs> Lan bir dakika. Buna yapmamız lazımdı ki bizim. Hemen bilgisayarlarımı yönete geliyorum. Bir masa üstüne geleceğim. Buradan yönete tıkladım. Depolama. Depolamadan bir şey yapmamız lazım diye hatırlıyorum arkadaşlar. Depolama, aynen bir şey yapacağız. Tamam. Buldum. Buldum. Aha. Hard bilinmiyor mu? Bir dakika. M B R G P T. Ana ön yükleme. M B R G P T ne anlama geliyordu lan? Bir bakmam lazım bir arkadaşlar. M B R G P T nedir? Bir bakalım nedirmiş. Tab, e, tablo erişim kısaltması bölümü. Daha yeni güncel BIOS sisteminde G P T tamam. G P T tamam. G P T yapacağız. Okey. Tamam. D X iki G P T yaptı arkadaşlar. Ayrılmamış diyor. Bakayım gözüküyor mu? Gözükmüyor. Tamam. Buna bir harf atacağız ki. Ha tamam. Yeni basit birim. Yeni basit birim. Tamam, ben bunu bir şimdi bak geliyoruz arkadaşlar. Bakın ilk taktığınızda çıkmaz arkadaşlar sıfır bir D X. Burada ne yaptık? Bilgisayarlarıma geldik. Sağa tıkladık. Yönete tıkladık. Sonra D X yönetimine geldik. D X yönetimine geldikten sonra bana direkt bir şey seçeneği çıktı. Buna direkt okeyliyorsunuz arkadaşlar. G P T zaten seçilmiş oluyor. Buraya geliyorsunuz. Bak yeni basit birime tıklıyorsunuz. Bak ne yaptım ben? Buraya geldim. Sağ tıkladım. Evet, sağ oluyor. Yeni basit birime geldim. Sonraki de geçiyoruz. Geçiyoruz. Sürücü E diye isimlendir kral. Salla gitsin. Farklı isimlendirme yapabilirsin.
Tamam ata kardeş. Birim etiketine ne yapalım? <clears throat> üç yüz yirmi gigabayt H D D Samsung. Samsung. Tamam. Sonrası sonrası tamamdır. Şu an aha biçimlendirdik kral. Vallahi benim bir tane, ha tamam, diğer harddisklerim sağlammış. Güzel. Şimdi geldik buraya. Evet, gördüğünüz gibi üç yüz yirmi gigabayt H D D Samsung. E diski ile, E isimlendirme ile isimlendirildi. Şimdi ben buna sağlık testi yapacağım kral. Hemen öyle geçmeyeceğim. Bak. Evet, Crystaldiskinfo'ya geldim. Açılıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Yani E diskine tıkladım. Bu arada benim <laughs> normal e, şey neydi bunun adı? Mikro yok. M iki S S D sağlık durumu yüzde seksen sekiz. Bu diğerinin arkadaşlar iyi derece otuz bir derece çıktı. Tamamdır. H D D Tune'ye bakalım şimdi. H D D Tune, H D Tune'ye bakalım. Evet, okey. Buradan hemen seçiyoruz. Aha, üç yüz yirmi gigabayt. üç yüz yirmi gigabayt geldik. Bunu e, ne yapsak? Şimdi error scan yapsak bayağı uzun tarayacak. Ben buna güveneceğim arkadaşlar ama bir error scan yapalım ya. Quick scan. Quick scan ne oluyor lan? Hızlı tarama mıydı? Start map niye olmuyor lan? Quick scan start diyelim bakalım. Oğlum hızlı tarama niye olmadı burada? Evet, şu an tarıyor. Eyvah eyvah, bayağı da uzun tarayacak ya. Quick scan'in İngilizcesi neydi ya? Quick, quick scan. Bir bakalım quick scan neymiş. Evet kardeş. Çevire tıkladık. Quick, quick scan. Hızlı taramaymış. Hemen stop'u çakalım kral. Hızlı taramaya bas. Speed, speed map. Speed map no, neyse start'a bas gitsin. Oo. Hey maşallah. Oo. <laughs> Tamam tamam. Hızlı taramada çıkmaz herhalde. Normalde de çıkmaz ya. Bu arada o bu ne? Bu ne lan? Kabril bu, ne oluyor lan bu? Lan. Oğlum. Lan oğlum. Bu ne lan? Ne diyor bu? Kalibrasyon yeniden denemesi. Ha, kalibrasyon. Hayırdır lan, neyin kalibrasyonu oğlum? Oha lan. Bu ne böyle oğlum? Oğlum bu da mı gidici? Anasını satayım. <laughs> Bu ne oğlum?
Üretim yılı kaç bunun ya? Lan bir harddisk aldık. Bu ne lan? Oğlum bunun her şeyi kırmızı lan. Yemin ederim kafayı yiyeceğim ha. Şunu kızlı yapma lan, bir yavaş tarayalım bakalım bir. Oğlum hızlı tarama normal mi lan böyle çıkması? Ulan Crystal Disk'te neden iyi dedi? Bak iyi. Ne? Aga Disk yirmi bir bin saat çalışmış mı? yirmi bir bin altı yüz yetmiş iki. Oğlum bir hard disk'in süresi kaç lan? H D D <clears throat> kaç saat çalışma ömrü var? Oha lan, birisi yüz yetmiş bin saat çalıştırmış. on yedi senedir aynı diyor. Bir buçuk yılda birisi de beş bin beş yüz on altı saat yapmış. Ha. Tamam neyse arkadaşlar. Biz bunu stop yapalım. Biz buna şey yapalım ya. De, diskin hızına bakalım bir. Tamam mı? Aynen. Bu diskin hızı kaçmış bir bakalım. Aga moralim bozuldu lan şimdi bunu görünce. Hızlı tarama böyle çıkmaması lazım lan. Bayağı da sakatmış ha. Biz bunu ne amaçlı kullanırız? Yeni videolarımı editlerken artık kullanırım ben bunu ya. Ama var ya benim üzdü bu ya. Hadi bir de bu testi yapalım da sonra kapatacağım ya. Lo, ne yapıyorsun lo? Aga telefon sessizdeydi ya. <laughs> Evet, evet arkadaşlar, herkese tekrardan merhaba. Birazcık telefon görüşmesi yaptığım için e, kapatmak zorunda kaldım. Ve tekrardan bir test yaptım arkadaşlar. Hızlı teste böyle şu an herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Crystaldiskinfo'da da iyi derece gözüküyor arkadaşlar. Çalışma ama çalışma süresi çok, bayağı çok. Sunucu, büyük ihtimal bu sunucu hard disk'i arkadaşlar. iki yüz yirmi sekiz kere çalıştırılmış ve çalışma saati yirmi bir bin altı yüz yetmiş iki, oldukça fazla. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yorumlarınızı çok merak ediyorum. Ama okuma hatası oranı en kötüsü yüzmüş. Eşik ne oldu elli bir? Bu sayıya mı ulaşmak? Ulaşınca mı sıkıntı oluyor?
Ha, neyse arkadaşlar. Yani error scan'de herhangi bir sıkıntı gözükmedi. Data şeyinde de warning. Bu da bayağı da bir kalibre oranı oldukça fazla. Ben bu hard disk'i önemli depolarıma saklamam arkadaşlar. Ne yapalım? Ne yaparım? Video çekerim. Videolarımı büyük ihtimal bunun içine atarım. Öyle ben bunu değerlendiririm. Bilmiyorum, bakarım ama ne bileyim. Yani üç yüz yirmi gigabaytlık bir hard disk'i doksan beş liraya almak da bedava bir fiyatını arkadaşlar. Yani kim size bu fiyatı satar ki? Zaten satıcı da şey diyordu. E, şu anda gerçi fiyatı yüz on beş lira arkadaşlar. yirmi beş lira kar yaptık. yirmi beş lira mı? Yok, yirmi. beş ekle yüz on beş, yirmi lira kar yapmışız. Neyse arkadaşlar, ben kapatıyorum. Yani keşke ne bileyim. En azından şu warning kısmı olmasaydı iyiydi de yani bu da yirmi bir bin saat ne ya abi, bu ne ya. Neyse arkadaşlar, video şimdiden bir like atarsanız, abone değilseniz de abone olursunuz arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Herkes kendine iyi baksın. Görüşmek üzere.